أما بعد فإن أصدق الحديث كلام Allah تعالى وإن خير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Muaviye radıyallahu anh'un müdafasıyla devam ediyoruz. Bu ders ikinci dersimiz. Bu dersimizde sahabelerin faziletiyle alakalı olan genel hadisleri zikredeceğiz. Ve bil kat'i yedhulu fihim halul mu'minin Muaviye radıyallahu anhu. Yani sahabelerin fazileti Kur'an'da sünnette zikredildiğinde Muaviye radıyallahu anhu kat'i bir şekilde bu naslara, bu delillere dahildir. Neden? Çünkü o da sahabelerden bir tanesidir. Geçenki dersimizde ayet-i kerimeleri zikrettik. Bu dersimizde ise hadisleri zikredeceğiz. Birinci hadis an İmran ibn Husayn radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İmran ibn Husayn radıyallahu anhu Resulullah aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini bizlere nakletmiştir. Hayru ummeti karni thummellezine yelunahum thummellezine yelunahum. Hayru ummeti karni. Ümmetimin en hayırlısı benim asrımda olan ashabımdır. Thummellezine yelunahum. Sonra onları takip edenlerdir. Yani tabiinler. Thummellezine yelunahum. Sonra onları takip edenlerdir. Yani etba' et-tabi'in. Kâle İmran. İmran şöyle demiştir. Hadisi zikrettikten sonra şöyle demiştir. Felâ edri ezekera ba'de karnihi karneyni ev thelâsen. Bilmiyorum, unuttum. Kendi asrını zikrettikten sonra iki asır mı zikretmişti, üç asır mı zikretmişti hatırlamıyorum demiştir İmran İbni Husayn. Hadisten anlaşıldığı gibi bu ümmetin en hayırlı olanları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde yaşayan ashabıdır. Bunda yani yine aynı şekilde bir istisna yoktur, genel bir hadistir. Bütün sahabeleri kapsayan, istisnasız bütün sahabeleri kapsayan bir hadistir. Hayru ummeti karni. Benim ümmetimin en hayırlı olanları benim asrımda yaşayan ashabımdır. Benim ashabımdır demiştir aleyhi esselatu vesselam. Muaviye radıyallahu anhu da Resulullah aleyhissalatü vesselamın ashabından olduğu için bu hadise dahildir. İkinci hadis an Ebi Burde'te an ebihi kal. Ebu Burda radıyallahu anhu babasından rivayet etmiştir. Kendisi şöyle demiştir. Salleynel mağribe ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bir defasında akşam namazını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber kıldık. Thumma kulna lev celesna hatta nusalli ma'ahu'l işa. Ve şöyle dedik. Yatsı namazını da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber kılsak da öyle gitsek diye kendi aramızda konuştuk. Kâle fecelesna fekaraca aleyna. Ve biz bunun üzerine mescitte kaldık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber yatsı namazını kılmak için mescitte kaldık. Fekaraca aleyna. Resulullah aleyhissalatü vesselam yanımıza geldi. Fekâle mâ ziltum hâhunâ. Siz halen burada mısınız? Siz halen burada mısınız dedi aleyhissalatü vesselam. Kulna ya Resulallah salleyna ma'akel mağrib ثُمَّ قُلْنَا نَجْلِسُ حَتَّى نُصَلِّ مَعَكَ الْعِشَاء. Ve biz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle dedik. Evet ya Resulallah, mescidde kaldık. Seninle akşam namazını kıldık. Lakin yatsı namazını kılalım öyle gidelim dedik. Kâle ahsentum ev asabtum. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara şöyle demiştir. Ahsentum ev asabtum. Doğru yapmışsınız, isabetli yapmışsınız. Kâle ferafa'a ra'sehu ile's-semâi ve kâne kesîren mâ yerfa'uhu ile's-semâi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını semalara doğru kaldırmıştır. Semalara doğru kaldırmıştır ve Resulullah aleyhissalatu vesselam çokça başını semalara doğru kaldırırdı. Kâle en-nucumu emenetun lis-semâ fe izâ zehebetin-nucumu etes-semâ'u mâ tu'ad. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını semalara doğru kaldırdıktan sonra şöyle dedi. Yıldızlar gökyüzü için, semalar için bir emniyettir. Yıldızlar gökyüzü için, semalar için bir emniyettir. Yıldızlar kaybolursa semalara vaat edilen gelecektir. Yani siz semalarda yıldızları gördüğünüz takdirde semaların emniyette olduğunu bilesiniz. Ne zaman semalardan yıldızlar yok olur gider, o zaman semalara vaat edilen gelecektir. Yani yıldızlar yok olursa artık kıyametin yakın olduğunu anlayasınız. Semalara vaat edilen gelecektir demiştir aleyhi es-salatu vesselam. Ve ana emenetun li ashabi fe izâ zehebtu ata ashabi mâ yu'adun. Ve ben ashabım için bir emniyetim. Ben ölürsem o zaman ashabıma vaat edilenler gelecektir. Ashabımın başına vaat edilenler gelecektir. Lakin ben onlar için bir emniyetim. Allah Subhanahu ve Teala'nın buyurduğu gibi وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ. Enfal suresinin otuz üçüncü ayet-i kerimesinde وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ. Sen onların arasında var olduğun takdirde Allah Subhanahu ve Teala onlara azap etmeyecektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabı için bir emniyet idi. Aleyhisselatü Vesselam aralarında var olduğu takdirde onlar için bir emniyet idi. Lakin Resulullah vefat ettikten sonra fitneler zuhur etti. Savaşlar, riddet ve kalplerdeki ihtilaflar zuhur etti. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da aynen bunu kastetmiştir. فَاِذَا ذَهَبْتُ أَتَى أَصْحَابِ مَا يُعَدُونَ. Ben öldüğümde benim ashabıma vaat edilenler başlarına gelecektir. Ve ashabi emenetun li ummeti. Benim ashabım da benim ümmetim için bir emniyettir. Ashabım ümmetim için bir emniyettir. Genel bir şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bütün ashabı, istisnasız bütün ashabı ümmet için bir emniyet idi. فَاِذَا ذَهَبَ أَصْحَابِي أَتَى أُمَّتِي مَا يُعَدُونَ. Benim ashabım öldüğünde ümmetime vaat edilenler başlarına gelecektir. Yani fitneler zuhur edecektir. Fırkalar bidatlar zuhur edecektir ve ümmetime vaat edilenler başlarına gelecektir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Bu hadisten neyi anlıyoruz? Bu hadisten sahabelerin faziletini anlıyoruz. Sahabeler bu ümmette var oldukları takdirde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi bu ümmet emniyet içerisinde olacaktır. Lakin sahabeler vefat ettikten sonra ne olmuştur? Fitneler zuhur etmiştir, şüpheler, fırkalar zuhur etmiştir, kalplere ihtilaf, buğz ve kin yerleşmiştir. Allah müstehan. Yani bu hadis yine aynı şekilde bütün sahabelerin faziletini bizlere zikreden, anlatan hadislerden bir tanesidir. Üçüncü hadis, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. La tesubbu ashabi, la tesubbu ashabi, fevellezî nefsî biyedihi lev enne ahadakum enfaka misle uhudin zeheba ma edrake mudde ahadihim ve le nasifahu. Ashabıma sövmeyin, ashabıma sövmeyin demiştir aleyhissalatü vesselam. İki defa tekrar etmiştir. Fevellezî nefsî biyedihi lev enne ahadakum enfaka misle uhudin zeheba ma edrake mudde ahadihim ve le nasifahu. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki şayet sizden biri Uhud dağı kadar çok altın infak etse bile ashabımdan birinin bir avuç hatta yarısı kadar ki infakına sevapta yetişemez demiştir aleyhissalatü vesselam. Yani senin yaptığın infak Uhud dağı kadar dahi olsa bir sahabenin bir avuç kadar veya onun yarısı kadar yapmış olduğu infakın sevabına yetişmez. Bu da bizlere sahabenin faziletini gösteriyor. Ebi Sa'id'in rivayetinde kâne beyne Halid ibn Velid ve beyne Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anhuma şey'un fesebbehu Halid. Ebi Sa'id'in rivayetinde Halid bin Velid ile Abdurrahman ibn Avf'un arasında bir kavga çıkmıştır. Ve Halid bin Velid Abdurrahman ibn Avf'a sövmüştür. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu duyduğunda şöyle demiştir. La tesubbu ahaden min ashabi. Benim ashabımdan hiçbir kimseye sövmeyin. Fe inne ahadakum lev enfaka misle Uhudin zeheben ma edrake mudde ahadihim ve la nasifahu. Çünkü aranızdan biri Uhud dağı kadar infak da etse hiçbir zaman onların yapmış olduğu infaka ulaşamazlar. Yani yapmış oldukları bir avuç kadar infaka dahi ulaşamazlar. Subhanallah. Bakın iki sahabenin arasında çıkan ihtilafa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle bir cümle dediyse sahabelerden sonra gelenlerin sahabelere sövmelerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne derdi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam la tesubbu ashabi, ashabıma sövmeyin cümlesini iki sahabenin arasında çıkan kavga için söylemiştir. Sonradan gelen bid'at ehlinin, yani sonradan gelen ihtilaf ehlinin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına sövmesine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne derdi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına söven ve bunu din bilen kimselere Resulullah ne derdi? Veya onlara hakaret eden, onlara yalan iftiralarda bulunanlara Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne derdi? Onlara buğz edip de bunu dinden bilen, akideden bilenlere ne derdi? Onları eleştirip de bu eleştirilere binaen Onlara düşmanlık yapanlara Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne derdi? La tesubbu ashabi fe inne ahadakum lev enfaka misle Uhudin zeheben ma edrake mudde ahadihim ve la nasifahu. Ashabıma sövmeyin, onlara küfretmeyin. Çünkü aranızdan biri Uhud dağı kadar da infak etse, Uhud dağı kadar mal infak etse yine onların bir avuç kadar infakına ulaşamaz. Böyle bir hadisin var olması bizim sahabeler hakkında bir akideye sahip olmamız için yeterlidir. Sahabelerin faziletini beyan eden böyle bir hadis karşısında bizim onlara göstereceğimiz saygı ve sevgi için yeterlidir. Diğer hadiste An Umar ibn Hattab radıyallahu anhu ennehu khatabe bil cabiye fekale kâme fînâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem makâmî fîkum fekâle istevsû bi ashabi hayra. Umar ibn Hattab radıyallahu anhu El-Cabiye köyünde Dimeşk bölgesinde bir hutbe verdiğinde onlara, oradaki insanlara şöyle demiştir. Kâme fînâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem makâmî fîkum. Bir defasında Resulullah aleyhissalatü vesselam aynen bizlere hutbe vermek için benim gibi böyle ayakta durmuştur ve şöyle demiştir. İstavsu bi ashabi hayra. İstavsu bi ashabi hayra. Benim ashabıma karşı güzel davranın. Benim ashabıma güzel davranın. Ey a'tuhum hukukahum. Onlara haklarını verin. Ve enziluhum menziletehum. Onlara faziletlerini verin. Ve kaddiruhum. Onları takdir edin. Ve la tuhinuhum ve la tesubbuhum. Onları azarlamayın. Onları sövmeyin. İstavsu bi ashabi hayra. Onlara karşı güzel davranın demiştir aleyhi es-salatu vesselam. Bu Resulullah aleyhissalatu vesselamın bir emridir. İstavsu bi ashabi hayra. Benim ashabıma güzel davranın demiştir aleyhissalatu vesselam. Her bir Müslümanın üzerine haktır. Resulullah aleyhissalatu vesselamın ashabına karşı güzel davranmak, onları takdir etmek, onların faziletlerini bilmek. Bütün ashabı için geçerlidir bu. İstisnasız bütün ashabı için geçerlidir. İstavsu bi ashabi hayra. Bakın Abdullah ibn Mes'ud ve Thevban ve Abdullah ibn Umar'ın rivayet etmiş oldukları hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. İzâ zukira ashabi feemsikû. Benim ashabım zikredildiğinde dilinizi tutun. Dilinizi tutun diyor aleyhissalatü vesselam. Sakın onların arasında çıkan ihtilafı söz konusu edip de onlara karşı buğz etmeyin. Onların ihtilaflarını veya hatalarını ifşa edip de onları azarlamayın, sövmeyin. İzâ zukira ashabi feemsikû. Dilinizi tutun diyor aleyhissalatü vesselam. Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın sahabesi zikredildiğinde hiçbir kimsenin haddine değildir onlara karşı kötü konuşmak, kötü sözlerde bulunmak.
kötü laflar etmek, onları bir şekilde azarlamak için onların ihtilaflarını zikretmek hiçbir kimsenin haddine değildir. İzâ zukira ashabi feemsikû. Dilinizi tutun diyor aleyhissalatü vesselam. Ve izâ zukiran nucum feemsikû. Yıldızlar zikredildiğinde dilinizi tutun. Konuşmayın. Ve izâ zukira'l kaderu feemsikû. Ve kader zikredildiğinde susun diyor aleyhissalatü vesselam. Nasıl zikredildiyse Kur'an'da, sünnette onunla yetinin demek istiyor aleyhissalatü vesselam. Kur'an'da, sünnette kader ve yıldızlar nasıl zikredildiyse, bunlarla alakalı hadisler, ayetler ne söylediyse onunla yetinin diyor aleyhissalatü vesselam. Bakın yine aynı şekilde Resulullah aleyhissalatü vesselam burada hadiste ashabı hakkında konuşmayı, eleştirilerde bulunmayı yasaklıyor. İzâ zukira ashabi feemsikû an Vâsilet ibnül Asqa. Diğer hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. La tezâlûne bi hayrin mâ dâme fîkum men ra'âni ve sâhabeni. Vallahi la tezâlûne bi hayrin mâ dâme fîkum men ra'a men ra'âni ve sâhabe men sâhabeni. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. La tezâlûne bi hayrin mâ dâme fîkum men ra'âni ve sâhabeni. Beni görüp de benim ashabımdan olan kimseler aranızda var olduğu müddetçe hayır üzere olduğunuzu bilin. Vallahi la tezâlûne bi hayrin mâ dâme fîkum men ra'a men ra'âni ve sâhabe men sâhabeni. Vallahi beni görenleri görüp bana yoldaşlık eden ashabıma yoldaşlık edenler aranızda var olduğu takdirde vallahi hayır üzere olursunuz diyor aleyhissalatü vesselam. Subhanallah. Yani burada hem sahabeyi zikrediyor hem de tabi'ini zikrediyor. Beni gören, bana yoldaşlık eden ashabım aranızda olduğu takdirde hayır üzeresiniz. Onları gören ve onlara yoldaşlık edenler sizin aranızda var olduğu takdirde hayır üzeresiniz diyor aleyhi esselatu vesselam. Subhanallah. Resulullah aleyhissalatü vesselam ashabım ve ashabımı görenler aranızda olduğu müddetçe hayır üzere olursunuz vallahi diye yemin ediyor. Lakin subhanallah buna rağmen ashab, Resulullah aleyhissalatü vesselamın ashabı bu ümmete şer getirmişlerdir. Birbirleriyle savaşmışlardır. İhtilafı getirmişlerdir diyerek onlar hakkında konuşuyorlar. Ve onları bir şekilde azarlıyorlar. Subhanallah. Bu kimin haddinedir ya ihva? Bu kimin haddinedir? Bakın Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma Resulullah aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini rivayet etmiştir. Men sebbe ashabi fe aleyhi la'netullahi vel melaiketi ven nasi ecma'in. Her kim benim ashabıma küfreder ise Allah'ın laneti, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun diyor. Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti benim ashabıma küfredenlerin üzerine olsun diyor aleyhi esselatu vesselam. Evet, Resulullah aleyhissalatu vesselamın ashabına söven veya onlara yalanlar, iftiralar nispet eden veya onların faziletini bilmeyip de bir şekilde onlara karşı hakaretlerde bulunan kimsenin üzerine Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti olsun.
Diğer bir hadiste Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh'un hadisinde Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ يَخْرُجُ الْجَيْشُ فَيُقَالُ هَلْ ف۪يكُمْ أَحَدٌ مِنْ أَصْحَابِ مُحَمَّدٍ sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecektir ki insanlardan bir cemaat gaza edecekler. Fethetmek için istedikleri beldeye geldiklerinde onlara şöyle denilecektir. Hel fîkum ahadun min ashabi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. İçinizde Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı gören biri var mıdır diye onlara sorulacaktır. Sahabenin faziletini bizlere izah eden bir hadistir bu. Feyuqalu na'am feyesteftihûne bihi feyuftahu lehum. Onlar da evet cevabını verecekler. Evet, aramızda Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın ashabından birileri vardır diyecekler. Feyesteftihûne bihi feyuftahu lehum. Bunun üzerine kendilerine fetih müyesser kılınacaktır. Allah subhanehu ve teala onlara, Müslümanlara fethi ne yapacaktır? Müyesser kılacaktır. Kolaylaştıracaktır. Neden? Çünkü aralarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinden birileri vardır. ثُمَّ يَأْتِي عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ يَخْرُجُ الْجَيْشُ. Sonra insanlardan yine bir cemaat gaza edecektir. فَيُقَالُ هَلْ ف۪يكُمْ أَحَدٌ مِنْ أَصْحَابِ مُحَمَّدٍ sallallahu aleyhi ve sellem. Ve onlara sorulacaktır. İçinizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından birileri var mıdır diye sorulacaktır. فَيَطْلُبُونَهُ فَلَا يَجِدُونَهُ. Lakin onlara bu sefer yok denilecektir. Bakacaklardır. Lakin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından kimseyi bulamayınca hayır, aramızda Resulullah'ın ashabından kimse kalmadı diyeceklerdir. فَيُقَالُ هَلْ ف۪يكُمْ أَحَدٌ رَأَى أَحَدًا مِنْ أَصْحَابِ مُحَمَّدٍ sallallahu aleyhi ve sellem فَيَطْلُبُونَهُ فَلَا يَجِدُونَهُ فَلَوْ كَانَ الرَّجُلُ مِنْ أَصْحَابِي مِنْ وَرَاءِ الْبَحْرِ لَأَتَوْهُ. Bunun üzerine onlara sorulacaktır. İçinizde, yani fetih için gazaya gidenlere sorulacaktır. İçinizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabını gören var mı? Yani sahabe yok. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gören yok. Lakin onları görenlerden birileri var mı? Tabiinlerden birileri var mı? Bakacaklar ve bulamayacaklar. Yani Müslümanların arasında artık ne bir sahabe ne de tabi'in kalmış olacak. فَلَوْ كَانَ الرَّجُلُ مِنْ أَصْحَابِ مِنْ وَرَاءِ الْبَحْرِ لَأَتَوْهُ. Benim ashabımdan biri denizin ötesinde olsaydı, sırf onunla beraber olmak için, onun yanında olmak için, onun çıkacağı gazalara onunla beraber olmak için oraya kadar giderlerdi diyor aleyhi as-salatu vesselam. Bu da yine aynı şekilde sahabelerin bizlere faziletini göstermektedir. Abdullah bin Mesud'un rivayet etmiş olduğu diğer bir hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. La yubliğuni ahadun an ahadin min ashabi şey'en fe inni uhibbu en ahruca ileykum ve ene selimus sadri. Sahabesine seslenerek diyor ki, aranızdan biri benim ashabımdan bir şeyi gelip bana şikayet etmesin, bana nakletmesin. Çünkü ben onlarla selim bir kalp ile karşılaşmak istiyorum. Yani onlara karşı kalbimde bir şeyin olmasını istemiyorum demiştir aleyhissalatü vesselam. Subhanallah.
Bunu diyen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, bana ashabımı şikayet etmeyin veya onların yapmış olduğu bazı şeyleri gelip de bana söylemeyin. Onları gelip bana anlatmayın. Çünkü ben onlara karşı kalbimde bir şeyin olmasını istemiyorum. Onlara selimus sadr olmak istiyorum diyor aleyhi esselatu vesselam. Ondan sonra kimileri Resulullah aleyhissalatu vesselamın ashabı hakkında küfür ehlinin, bid'at ehlinin, zındıkların yazmış oldukları kitapları okuyup da onlardan etkilenmeyeceğini iddia edecektir. Subhanallah. Sen nasıl etkilenmeyeceksin? Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor bana söylemeyin. Ben onlara karşı selimus sadr çıkmak istiyorum. Sen küfür ehlinin, bid'at ehlinin, zındıkların yazdıklarından okuyacaksın ve etkilenmeyeceksin. İşte bundan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı hakkında günümüzde kötü konuşuluyor. Neden? Çünkü ben okurum etkilenmem. Çünkü ben sadece bilgi edinmek için okurum. Çünkü ben sadece öğrenmek için, yani tarih olarak öğrenmek için okurum diyenler sonradan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabına ne yaptılar? Buğz ve kin, nefret beslediler. İşte bu konuda ihmalkar davranıldığı için veya mesele hafife alındığı için bu durumdayız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı hakkında bu şekilde konuşuluyor. Bir son hadis zikredelim. An Ebi Abdurrahman el-Cuhani kâle beyna nahnu inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem culusun izzala'a rakibani. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındayken iki kişi geldi. Fekâle Resulullah kindiyani mezhiciyani. Kinde Yemen kabilelerinden bir tanesidir. Mezhic aynı şekilde Arap kabilelerinden bir kabiledir. Hani Resulullah aleyhissalatü vesselam tahmin ederek o kabilelerden mi geldiniz? Hatta eteyehu fe izâ raculâni min mezhic. Yani Resulullah aleyhissalatü vesselamın huzuruna geldiler ve onların Mezhic kabilesinden olduğu anlaşıldı diyor Ebu Abdurrahman el-Cuhani. Fedena ahaduhuma liyubayi'ahu. Onlardan o ikisinden bir tanesi Resulullah aleyhissalatü vesselam'a biat etmek için yaklaştı. Felemma ahaze biyedihi kâle ya Resulallah ara'ayte men ra'âke ve âmene bike ve ettebe'ake ve saddakake mâzâ lehu. Onlardan biri biat etmek için Resulullah aleyhissalatü vesselam'a yaklaştığında Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın elini tuttuğunda kâle dedi ki ya Resulallah, seni gören, sana iman eden, sana tabi olan, seni doğrulayan, tasdik eden kimse için ne vardır diye sormuştur. Fekâle tuğba lehu. Onun için tuğba vardır. Tuğba farahun ve kurratu ayn. Mutluluk demektir. Bir rivayette Abdullah İbni Abbas'ın dediği gibi Ali İbni Ebi Talib ve Abdullah İbni Abbas tuğba mutluluk demektir demişlerdir. Katade husna lehum. Katade onlar için güzellik vardır, iyilik vardır. Mücahid ismun min esmail cenneh demiştir. Cennetin isimlerinden bir tanesidir Tuğba. Yani onun için cennet vardır. Abdullah İbni Abbas şeceratun fil cenneh demiştir bir rivayette. Cennette bir ağaç vardır onun için demiştir. Aleyhi es-salatu vesselam. قال ثم أتاه آخر حتى أخذه بيده ليبايعه فقال يا رسول Allah أرأيت من آمن بك واتبعك وصدقك ماذا له؟
İkincisi bu sefer yaklaştı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve dedi ki ya Resulallah, seni gören, sana iman eden, sana tabi olan, seni tasdikleyen kimse için ne vardır ya Resulallah diye sorduğunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle dedi. Tuğba lehu thumme tuğba lehu. Onun için iki defa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tuğba lehu demiştir. Yani iki defa onun için mutluluk vardır, onun için cennet vardır, onun için güzellik vardır, onun için cennette bir ağaç vardır demiştir aleyhi es-salatu vesselam. Bakın bu hadisler daha yani o kadar hadis vardır lakin biz sadece birkaç tanesini zikrettik. Bu hadisler bizlere sahabenin faziletini anlatmaktadır. Sahabenin kıymetini, sahabenin Müslümanın nezdindeki kıymetini anlatmaktadır bu hadisler. Dolayısıyla bu hadisler açık, net hadisler. Yani geçenki dersimizde de dediğimiz gibi her bir sahabe için bir hadis olmasa da bu hadisler sahabelere karşı bir itikat sahibi olmamız için yeterlidir. Ve bu hadisler bütün sahabeleri kapsamaktadır. İstisnasız bütün sahabeleri Muaviye radıyallahu anhu'yu kapsadığı gibi diğer bütün sahabeleri de kapsamaktadır. Bunda ne bir şüphe vardır ne de bir istisnai durum vardır. Bu hadisleri gerçekten Allah için dinleyen, okuyan kimse kolaylıkla bu neticeye ulaşabilir ve sahabelere karşı olan görevini anlayabilir. Bununla yetinelim inşallah. Allah subhanehu ve teala bütün sahabelerden razı olsun.